Ya hak. Hadi bakalım.
Ya hak! Gelen yok.
Baktılar Yusuf ve Muto geliyor.
Korktular mı diyorsun yani?
Bir de ya.
Tabii korkacaklar ya. Benim gibi profesyonel bir oyuncunun karşısında.
Yani.
<laughs> Yani.
Az önce gördüm, bana bir acayip bir iki x veriyorsun.
Gerisini bırakıyorsun diyorsun.
Tabii.
Peki.
Gerisini Mutlu abin hallediyor.
Hepsini atlayayım benim.
Duyamadım.
Tabii tabii abi tabii.
Ha, tamam.
Yakarım lan burayı. Alan nereye verdi? Abo. Acil kurtarma kiti bulmamız lazım Mutlucuğum.
O neymiş ya? Yok mu acı?
Maalesef. Üst seviye yelek var istersen.
<clears throat>
altı x falan buldun mu? A K M ile oynayacağım ya.
altı x al yana ben sana sekiz atayım.
Tamam. Araba bulalım ya.
Sen buralara, buralara bakmadın mı Yusuf abi?
Ben baktım oralara. Ne buldun ki?
Yok bir hangar lootlanmamış gibi du- duruyordu da.
Al altı x'ini.
Şurada hızlı araba var Yusuf abi gel. Yusuf abi şu iki küçük eve de bakalım mı?
Bakalım. Hmm, hepsi güzelmiş ya.
Ne oldu kızım? Ne? Ne mi alıyorsun? Ne?
Acı mi lan şu? Gel acı var acı.
Var mı?
Var var. İşaretledim.
beş elli altı atacağım bayağı istersen.
Avuka mı geçsem ben de A K'yi bırakıp ya.
M dört attım buraya. İstersen A U K da varmış.
Avuka var ya.
A K'yi bırak ya. A K'yi tutturamıyorsun böyle çok sprey.
Kim ben mi? Bak bakalım tutturamıyor. Bak bakalım bak. Nereye vurayım? Göster. Geç alan geliyor lan.
Tamam tamam bir şey demedim. Hadi.
Alan geliyor. Dur çekil. Çekil çekil çekil. çekil.
Alacaksın mı?
Alacağım alacağım. Sen yedi altmış iki mi bekliyorsun?
He. Tamam yetti. Şimdi yokmuş hakitin bir tane anasını satayım. Yürü gidelim.
Kit bende beş tane.
Allah ben ne bileyim niye gidiyor. Toplamışken hepsini.
Ne yapıyordum ya? Bir dakika. Ya oğlum bu nasıl bir şey oldu ya?
Ne yapıyorsun iki saat? Bir silah değiştiremedim ya.
Ya mermi mermi.
Onu bırakıp bunu alacaksın ya.
Bu nasıl oldu oğlum? yedi altmış iki. beş elli altı daha mı çok yeri kaplıyor yedi altmış ikide?
Bana rota çiz bilmiyorum ya.
Dümdük git buradan dümdük. Şeyi takip et. Şu atlama şeysi var ya uçak. Uçağı takip et. Ehliyetini de aldın lan sen.
Ay.
O son hareketi yapmayacaktın. Valla yedik ya. Issız bucaksız yerlerde bizi bıraktı. Daha çatışıyorlar, alana gitmiyorlar da.
Sor.
Al.
Satsana arkana.
Ya kardeşim niye kit bulmuyorsun? Kendi kitini kendi bul ya.
Hepsini sen topladığın için olabilir mi acaba?
E canım ya hepsini ben topladım. Herkes kısmetini yer ya.
Gel baba oyalanma oralarda yürü.
Ya geliyorum geliyorum. Araba buluyorum ben burada. Sen ne anlarsın? Takımı düşünmüyorsun ki sen. Kendini düşünüyorsun önce.
Yol, yoldan bak bari.
Yoldan bakıyorum işte.
İşaretledim yoldan. Aha var Yusuf abi şurada. Şunu al gel.
Ona ben karar veririm. Bak şimdi şoförlük nasıl olur? İzle.
Geliyor arkandan.
Arabayla mı geliyorlar?
He.
Gelsinler. Nereye gideyim Mutlu?
Soldan git biraz çok açık. Soldan git, soldan git. İşaretime git işte. Sol yap, önümüz çukur.
Lan oğlum müdahale etme benim şu şeyime.
Tamam hadi müdahale etme.
Vurdurtturmam oğlum mutlucuğumu size. Kimsiniz lan siz? Sen de nereye işaretledin böyle lan?
Şuraya git Yusuf abi. Sağına git.
Oradan sıktılar galiba.
Yok oradan sıkmadılar da.
Gideyim oraya.
Zeyle. Bas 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 bas.
Şu tepelere durak mutlucuğum ya.
Tamam abi. Sağdaki eve gitsene.
Bir tur atayım şöyle, kimse sıkmazsa durak. Oğlum ne oluyor? Tepeye çıkıyor Mutlu.
Dur burada. Arkamızı görecek burada.
Nasıl bir şeydi o lan? Mutlu.
Valla ne yaşadık ben de anlamadım Yusuf abi şu an.
Herkes bize sıktı, gördün mü ya? Manyak gibi. Mutlu solda adam var. üç yüz, üç yüz kırk beş işaretleyeceğim. Şurada koşuyor. Şurada. Arkadaş da arkasından gidiyor.
Tamam bunlar bizi orada zannediyor Yusuf abi. Bekle.
Sık. Sıkayım mı?
Bekle.
Yok, ebesini atladım. Niye adam seçmiyor?
Sen düş. Sen düşürdün. Bir şey olmaz. Abi sağdan git araya alalım.
Ama sağdakiler de bana sıkarsa. Dikkat et. Evde.
Evde Yusuf abi bu. Şuradaydı arkada. Pipet in oğlum aşağıya hadi. Bak çatışıyorum.
Gitme gitme, sağa sıkıyor.
Yok, bana sıkmadı ki. Evet. Evet, bu bana sıkıyor. Nereden sıkıyor lan? Mutlu nereden sıktı o? Bak karşıda.
Şimdi biz şöyle arkadan arkadan mı oynayalım? Şöyle geldiğimiz yere gidelim biz gel.
Mutlucuğum ses geldi yüz altmış beşten. Aha şurada gördüm. İşaretim de Mutlu.
Tamam.
İşaretim de. Vurdu. Sen ya ebesini atladın. Tartışırken birazcık yardım et bana ya.
Dur be ya.
Lan adam gösteriyor ya her türlü. Kaskım gitti, boku yedim ya.
Hmm, bunun arkadaşı gitti kendini kaldırdı.
Ya e ben atlayayım. Ben boşaldım ya, ben gidiyorum.
Gel gel bana doğru gel.
Sana doğru gelemem. Adam görüyor her türlü orayı.
Bekle birazdan atacağım balkona aşağı.
Beni indirebilirler her an. Dikkat et, adamlar oradaydı. En son işaretindeydi. Ağacın arkasında.
İlerlemişler Yusuf abi gel.
Koşmayı bırak.
Abi olmuyor böyle ya. Biz yanlış boklar yok. Ben uzaklaşıyorum buradan. Arka beni deniyor. Koşmazsam olmaz. İşaretle sıktığın yere. Aşağı iniyor Mutlu.
Adam ölmedi. Adam ölmedi.
Ölümsüzler ya. Şu aşağıdaki kayaya geçersem ne ara görüyorsun da ne ara vuruyorsun lan? Lan alana gitseniz de pezevenkler ne diye çatışmaya çalışıyorsun?
Abi üç tane yedim be.
Buraya mı gitmişler lan?
Kafalarını kafalarını vuruyorum ölmüyor Yusuf abi bunlar.
Düştü sonunda.
Hı, tamam gel. Koş şeye doğru gidelim biraz, alana doğru gidelim.
Mermim bitti Mutlu.
Ne lazım?
yedi altmış iki.
Atarım birazcık sana.
Kaskım yok, yeleğim yarım. Beni çok dövdüler Mutlu. Sisin çöktüğü iyi oldu. Şu
Kaç tane var mermi?
sıfır.
Al doksan tane attım. Bende de yüz tane kaldı.
doksan alamayabilirim hepsini.
Yani.
Aldım lan.
Kill gelmedi mi sana?
Yok. Kaldırmıştır ya muhtemelen de.
Koşuyor. Tamam onu vuruyorlar.
Soldan alana kaçalım gel. Bu nasıl bir şey oldu lan? Şuradaki saman balyasına geçelim. Adamlar sağda Mutlu. Kill, asist geldi.
Yürü Yusuf.
Of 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 of.
Değil mi?
<laughs> Mutlucum sisin oradan bir şeyler alabilir miyiz? Kasması acaba? Yok.
Alırız gel.
Çok açık değil değil mi orası? Sana mı?
Bana. Şu taraftan bir yerden.
Sağlanıyorum ben Mutlu. Gördüm şurada. Düştü o Mutlu.
Çok iyisin be. Neredeydi?
İşaretim. Senin işaretinin o tarafta. Solundaydı biraz. Adam yatmış şuraya ya.